Herkese merhabalar. Ben yeni bir anneyim ve beyaz tenli bir çocuğum var. Ve bezi her bağladığımda ve her açtığımda ayaklarında ve poposunun yakınlarında bir sürü kızarıklık oluyor. Kendimce şöyle bir önlem almayı buldum ve birkaç kişinin daha yaptığını gördüm. Gördüğünüz gibi burada bir ve iki tane lastik bölümü var. Dış bölüm zaten kalıyor ama iç bölümdeki lastiği şu şekilde elimle kopararak atıyorum. Gördüğünüz gibi bu iki bölümü ve oğlumun cildi daha az kızarmaya başladı. Birkaç kişi dışarı sızmıyor mu diye soruyor. Mesela bugün hem büyük hem küçük tuvaletini defalarca yaptı. Bizde bir sızma olmadı. Ama siz isterseniz dışarı çıkarken iç bölümdeki lastikleri almayın. Umarım bu video sizler için yararlı olur. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.